Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gösterelim. Arkadaşlar, Ayaz'la beraber alışveriş merkezine girdik. Bakalım alışverişe girelim. Burada bir A V M, otopark var. Hadi gidelim. Peki girmezsek ne olur? Ya ne girmesi, gel. Sana patlayacak. Ha, buraya dur. Tamam. Hemen geldim. Abi. Bir. Ben gideyim. Tamam, gidebiliriz. Artık güvendeyiz. Ee, bir sürü şey var. Merdiveni kullanamayız. Bunu kullanalım. Evet. Evet arkadaşım, nereye geldik? Burası mavi. Mavi kıyafeti. Bebek. Samsung. Guard. Fenerspor. Fenerbahçe bu. Ne yapalım ya? Koronavirüs tedbirine uygun yapılmalıdır. Aa bak Migros. Yani Migros yapınca market aldım. Sepetine ekle diyorum. Gel. Bir tane böyle şeyini yapıyordum ya. E bu nedir abi? He bu ne? Ha burası. Çıkışı vermiyor. Atasun. Bu Beşiktaş yol var. Bunu atıyordum. Burası bebekler içinde. E, bebekler için de girmeyeceğim. Bayan tuvaletleri. Bayanları ben yaptım. Bakın bayanlar güzel oldu diye. İçine falan da yapmadım. Burasına o müthiş bir yaptım. Böyle yaptım. Bu kadar. Nerede bunlar? Ben anladım. Arkadaşım ne diyorsun ya? Orada bir şey gördük. Ya ben ikinci kat, kat, katı istiyorum. Ee, arkadaşlar benim videomuzu abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Şimdi yürüyorum. Yürüyek yürüyek yürüyek. Evet. Nereye geldik? Bak L D. Bir tane. L D'ye bakalım. Burada içinde var mı? Toy Shop. Toy Shop. Bunun içinde bile yokmuş. Fenerbahçe kıyafet. Arkadaşlar tişört ister misin? İsterim. Daha benim yanlış tarafa girdim.
Böyle abi buraya benim Ölsü Vavi Kiki. Aa abi Efsi Vavi Kiki gidek mi Ayaz? Ben senin arkadaşınım ya. Niye Efsi Vavi Kiki? Dinleme alanı. Bu da valla. Aa çok güzel ya. Bunlar daha bilmez ki. Arkadaşlar. İşte bu A V M katılmayı unutmayın. Hadi gelin ne yapıyorduk? Evet. Geçti geldik. Burası ikinci kat. İkinci kat. Bir şey alsa. Teknosa var mı lan? Ne teknosayı? Koton koton koton. Ayaz nereye? Buradayım. Ne dur. Defato ikisi ikinci kat bu. Bu ne? Bu ne abi? Evet arkadaşlar girilmez. Tamam ne or oraya ne yazıyor lan? Dur dur. Ayaz! Gel Ayaz gel. Ne oluyor? Gel sinema masımız buldum. Lan nerede? Buldum bak. Oha nasıl buldum? Buraya vurdum. Mücesi sonu Recep İvedik izleyek. Abi Recep İvedik gibi korktum lan. Korktum ağzına sıçayım. Kaç lan. Kaçmadım, ne korktum beni. Evet arkadaşlar sinema maksimum var burada kayıptım. Bu ne? Ya bunu siktir et ya. Ha, baktık her şeye baktık. Teknosa. Aa Teknosa. Arkadaşlar bir tablet. Evet arkadaşlar aldık. Ya, karnım boruldu. Biraz yaralıyorum. Ee, karnım görünüyor. Ah, yürüyemiyorum. Abi bir şey mi yek? Ayaz arkadaşım niye yiyelim? Ben yemiyordum. Aa bu ne Starbucks kahvemizi içeyim. Güzel bir kahve var. Oturma da dışarısı da harika. Oğlum bunun dışarısı kim yapmış lan? Bence bunu kim yaptı? Sana ne ya? Siz kere yaparım. Tamam. Ayaz bir sus. Ya bu ne ya? Play night mi koyuyorlar burada? Oo, play night. Aa bak oyun oynayalım. Aa güzel. Ben daha hiç oyun oynamadım. Arkadaşlar Ayaz'ın ailesi oynamadı mı? Oynamadım. Oo güzel. Ben de tıklayayım bence. Hmm.
Ne yapalım? Burada ee, Korince çiğ köfte, ee, waffle ye, yiyek mi? Yok, ben waffle yemem. Niye? Domino's pizza yek yemeyeyim. Ben sadece Burger King. Ne Burger King? Bak Popeyes'i var. Mi tavuk. Tavuk dünyası bunu, onu ye. K F C ye, onu ye. Arkadaşlar usta dönerci var lan. <laughs> Evet, bir burger lazım. Efendim evet burada. Arkadaşlar Popeyes burada. Aldık Popeyes'i. Arkadaşımla yiyoruz. Arkadaş, arkadaşım burada sinema Maximus var. Dışarısını oynayalım. Evet, dışarısından yedik hamburgeri. Şimdi ben o tarafa gideceğim. Biraz eve gitmem lazım. E, biz oraya nasıl çıktı? Evet, asansörle gidelim. Yok, asansörle gitmeyek. Evet. Bak biraz gitmemiz lazım. Gerizekalı mısın Ayaz ya? Tamam, özür dilerim. Ulan yani yani arkadaşlar böyle. Değil mi? Ulan benim de yaptım ya. Öf. Sinema izliyorduk bence. Bence sinema izleyebilirsin. Ama artık böyleydi. Evet, arabaya bindik ve güle güle A V M'de. Güle güle. Evet arkadaşlar, bu video bitti. Ya nerede çıkış ya? Çıkışı bulamadım. Abi çıkış bu mu? Giriş buymuş. He. Arkadaşlar alışveriş merkezinden gördük. Ee, görelim bakalım duvarlar nasılmış. Evet arkadaşım. Ayaz nereye götürdüm? Oha, burası çok harika. Ben renklerimi yaptım ben bunlara, renklere. Arkadaşlar video unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, videoları unutmayın. Hoşça kalın.